Bu akşam ve her akşam. Saatler geçince hasret başlar. Can zorlar, sabır zorlar. Bütün akşamlar kadar. Elin kokar, yüzün kokar, saçın kokar. Birkaç saatlik özlem bile benden çok ruhumu zorlar. An aşarsa anlar oynar. Gönül çağırdım mı aşkını, zaman ne yazar? Az öncesi yok, az sonrasını arar. Sabredecek evet de kalbimi zorlar. Özlemdir bu, ellerini saran parmaklar. Özlemdir bu, bütün bedenimi zindan gibi sarar. Sen aklıma geldin mi, bütün tüylerim yerinden oynar. Fizyolojik yaşıma bakmadan bütün zamanların hırsını yaşar. Bedenimi zorlar, bedenimi zorlar.